Bas topuk, bas topuk. Sağ kol devam, sağ kol devam. Bas topuğa.
Topuk.
Kol devam. Güzel. Güzel.
Çok iyi.
Hop.
Çok iyi.
Buralar hoplatıyor. Ben de düşüyorum. Kollar da düşüyor. Çünkü şey zemin bozuk ya. Pıt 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 hopluyor.
Ama doğru tekniği yaptım düşünce.
Güzel. Hemen bas geri. O elleri bir yere koymadan bas topuğa çömelerek. Evet bas. İyice yavaş. Bas bas bas. Yavaşlamıyor. Bas. Evet. Kenar takıldı. Bayağı çözdü değil mi?
Aslında şu an bayağı. Bebeğim yani 5-6 gün kalsak
Elini. Kenar takıldı. Bozuk ya.
6 gün kalınca tamam yani öyle diyeyim.
Bas topuğa yavaşla Sarp.
Sarp'cığım bak şöyle bas biraz bas.
Durmuyorsa çömel. Heh. Bas dursun. Sağ kol devam.